Şimdi ekonomik krize de değindik Sayın Başkanım. E, hali ortada, özellikle on dokuz Mart darbesi diyor çoğu kişi. E, biliyorsunuz ki enflasyon faizleriyle yükseldi. E, bu e, enflasyonun faizleriyle yaşanan durumları da biz aşamıyoruz ülke olarak da, halen de devam ediyor. Şimdi tabii emekliler de dediğiniz gibi e, zam bekliyorlar. Temmuz'da gözleri. Ancak biliyorsunuz ki Kurban Bayramı girecek araya. on günlük bir e, tatil gerçekleşirse bu e, zam hesaplamaları ne olacak? Bir boşluk mu gerçekleşecek ya da zam e, olayı sonrasına mı, diğer aylara mı kalacak diye bir düşünce de var malumunuz. Tabii herkes aynı şekilde beklemekte. Hani bir yılda gerçekleşiyor biliyorsunuz ki asgari ücret de hani e, yükseltilmesi vesaire.
Asgari ücret bir yılda, diğerleri altı ayda.
Hani altı aya çekilmesi daha sağlıklı olur diye de düşünülmekte. Şimdi e, ekonomiyi sürekli dile getiriyoruz. Sizin partiniz olarak bununla ilgili bir çözüm, e, bu hani politikanız var mı? Çözüm arayışınız var mı?
Müthiş, çok güzel çözümlerimiz de var, tekliflerimiz de var, yaptıklarımız da var geçmişte.
Bunlara da biraz değinelim isterseniz.
Bunlardan örnek de veriyoruz. Şimdi işçiye, memura, çiftçiye yedinci ayda zam verdiniz.
Önerilerinizi almak istiyorum ben.
O zam işverenin masrafına yazılacak, işveren ürettiği mala koyacak. Siz zammı daha elinize almadan üç yüz beş yüz lirası öyle gidecek, üç yüz beş yüz lirası öyle gidecek. Bunu önlemek için ne yapmışlar? Ee, enflasyonun gerçekleşen enflasyon değil, tahmin edilen enflasyon üzerinden. Şimdi bize göre enflasyon yüzde elli, tahmin edilen bu yıl sonraki enflasyon yüzde yirmi dört. Ona göre zam verecekler. İsterse yüzde yüz zam versinler.
TÜİK verilerini doğru buluyor musunuz peki?
Çünkü fiyatlar artacak.
Onları da soralım.
Enflasyon olarak geri bize, ya, tüketicilere yansıyacak. Hı hı. Niye? Ne olacak ya? İlla üretim olacak. Üretim çoğalacak. Üretimden dolayı mal fiyatları aşağıya düşecek ki insanlara faydası olsun. Fiyatlar sürekli artıyor. Sizin maaşınız belli bir seviyede artıyor. on dört bin beş yüz lira. Bunu yirmi bin lira yapsanız ki mümkün değil, yapamazlar. Yapsanız ne olur, yapmasanız